Sağ olun. Üşümüşsünüzdür, alın lütfen.
Gerek yok. Böyle iyiyim.
Ben arabada bugün konuyu biraz fazla uzattım galiba. Affedersiniz, benim yüzümden.
Orada bir kulübe var. Birileri olabilir. Bak bu iyi oldu işte. Geceyi burada geçiririz.
Burada, tüm gece.
Daha iyi fikrin varsa söyle.
Böyle izinsiz giriyoruz ama hırsız gibi.
Ya içeri girersin ya dışarıda donarsın. Tercih senin. Ha. Bir de yabani hayvanlar var tabii.
Ay, yabani hayvanlar mı?
Sen şurada uyursun. Ben de kendime bir yer bulurum.
Siz isterseniz dinlenin. Öyle olmaz. Gelin siz. Şöyle yardım edeyim. Yok. Şunu da koyalım. Yavaş.
Şu hale bak ya. Her taraftan soğuk giriyor. Dört duvarı olmasa dışarıdan farksız. Değil.
Neyse ki soba var. Odun da var. Ben birazdan yakarım, ısınırsınız. Ama önce şu ayak bileğinize bir bakalım.
Yavaş. Neyse ki bir şişlik yok. Morluk da yok. Ama ona bir şey yapmamız lazım. Bir dakika.
Ne yaptığını sorabilir miyim?
Bakın ne buldum. Bununla şimdi ayak bileğinizi saracağım. Sonra yüksekte tutacağız. İyi gelecek size. Yavaş. Yavaş.
Bu bez parçasının işe yarayacağına emin misin?
Hı hı. Bir nevi alçı gibi olacak. İyisiniz değil mi?
Yani eskisinden daha iyi gibi sanki.
Rahmetli annemden öğrenmiştim bunu. Küçükken düştüğümde filan hemen ağrıyan yerimi bağlardı. Sabaha hiçbir şeyim kalmazdı. Belki de inandığım içindi, bilmiyorum. Çocuk haklı işte. Anne eli ya, şifalı gibi. Dokununca tüm acın, ağrın geçiyor. Alnınızı unuttuk. İzin verin şu yarayı da temizleyeyim artık.
Vermesem yapmayacaksın sanki.
Ne oluyor?
Korkma, sakin ol. Ben yanındayım.